Armutalan Camii Avlu Mahallesi'nde bulunan bir sitenin bahçesindeki havuza ait su taşma havuzuna düşen Jillian Avcı az daha canından oluyordu. Düşme nedeniyle iki ayağı kırılan Jillian Avcı'nın eşi Bülent Avcı, yaklaşık iki buçuk üç metrelik olduğunu ileri sürdüğü bu havuzun üzerinin kapatılmadığını, etrafında da herhangi bir uyarı levhasının olmadığını iddia etti. Kanal kırk sekiz Haber Merkezi'ne konuşan Bülent Avcı, eşinin başına gelen talihsiz olayı anlattı.
Olay işte sitenin içerisine girdik. Arkadaşlar seslendik Fred diye. Havuzun kenarına diğer buluğa doğru yöneldik. Biz merdiven olunca herhangi hiçbir şerit yok, hiçbir şey yok tabii önünde. Normal bir yol. Merdivenlerine çıktım, havuzun kenarından yürüdüm. Hanım da arkamdan geliyordu. Diğer basamak attım diğer merdivene. Yani hanım arkamdan seslendi, Bülent diye seslendi. Döndüm bir baktım hanım yok. Ee, koskoca bir buçuğa bir buçuk ağzı açık bir çukur. Onun yanına yanaştım, bir baktım hanım içeride.
Ne kadar derinlikte çukur?
İki buçuk üç metre rahat var. Yani ben kendim içime attım. Yani benim boyumdan yüksek. O site yakınlarından bir abla geldi. İşte bağırdı, çağırdı, ambulansı aradı. Yardım diye bağırınca karşıda Coca-Cola fabrikasının deposu var. Orada iki üç tane arkadaş duvarlardan atlayıp karşıya geçtiler. Ve bana yardım ettiler, dışarı çıkardık. O esnada da zaten ambulans falan geldi.
Bülent Avcı eşinin başına gelen olayın yanı sıra hiçbir yetkilinin yaşanan bu üzücü olayın ardından kendilerini aramamasına isyan ediyor.
Aradan on üç gün geçti. Hiç kimse bizi arayıp sormadı. Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl oldu, hasta nasıldır diye. Yani e, hanımın iş yeri açıktı, iş yerini kapatmak zorunda kaldık bu olaydan dolayı. Kendi çünkü iki bacağı kırık, ihtiyaçlarını göremiyor. Ee, yani mağduruz, bizi arayan soran yok. Yani oranın içine bir çocuk da düşebilirdi.
Küçük bir çocuk düşebilirdi.
E tabii bir çocuk da oraya düşebilirdi. Yani içinde otuz kırk santim su var. Yani o bir affedersiniz oraya bir köpek de düşebilirdi yani. Üstü açık, hiçbir önlem yok, hiçbir şerit yok, hiçbir şey yok. Yani insanlar gelip sormadı bizi. Ne yapıyorsunuz, ne yaptınız, yaşıyor musunuz, öldünüz mü, sağ mısınız? Hiç gelen, arayan, soran yok bizi.
Polislerin olay yerine geldiğini söyleyen Avcı, olay yeri inceleme ekibiyle kazanın yaşandığı yere gittiklerini anlattı.
Tabii olay yeri inceleme oraya gidip fotoğraf çekecek. Ee, oraya tabii çukurun olduğu yere deponun, su, havuzun tahliye deposunun üzerine iki tane ta- tahta katmışlar. İşte kalas dediğimiz iki tane kalas üstüne. İlk giriş, merdivenin ilk girişine iki tane şerit çekmişler. İşte bu olay yere geldiği zaman oraya iki tane arkadaş geldi. Tanımıyorum ben. <clears throat> Geldiler. Merhaba merhaba polislere merhaba dediler. Ondan sonra ya dedim arkadaşım dedim yani dedim yani birinin ayağının mı kırılması lazım ya da birinin ölmesi mi lazım? Ondan sonra mı dedim buraya şerit çekiyorsunuz? Ya dedi işte ya ne yapalım şeydir. Ondan sonra bana dedi ki inşaat sahası. <laughs> İnşaat sahası deyince ben de güldüm. Ya dedim ki burada yaşayan benim arkadaşlarım var. Ben buraya çalışmaya gelmedim ki. İnsanları ziyarete geldim dedim.
Bülent Avcı olayla ilgili dava açtıklarını söyledi.
Tabii adli rapor tutuldu. Davamızı açtık kendilerine.
E, tabii dava açıldı. Herhalde büyük ihtimal savcılığa gitmiştir şimdi. O aradan on iki on üç gün geçti tabii.
İki ayağı da alçıya alınan Gillian Avcı ise başına gelen bu olayın ardından mağdur olduğunu, özel ihtiyaçlarını kendi başına göremediğini söyledi. Avcı eşinin ve arkadaşlarının kendisine yardım ettiğini kaydetti.
Kimse yok geldi. Bu çok ayıp. Çok ayıp bu için. Lazım insan insan ya. Lazım söyle sen iyi misin? Yok mu yok. Anladın mı? Kimse yok geldi. Biz ikinci kat kalacak. Ne zaman biz hastane lazım git. Bizim arkadaş, bizim komşu gelecek yardım et benim koca. Çünkü ben
Şu anda hastaneye gidecek. Nasıl gidecek? Ee,
o, o aldım bu şu sakat.
Vallahi has, hastaneye e, işte ben şey aldım, tekerlekli sandalye aldım kendisine.
evet.
Ee, tabii burada indir bindir şey yaparken sağ olsun arkadaşlarımı ar- arıyorum. iki üç tane arkadaşım geliyor, geliyor.
Teşekkür ederim herkes için.
Beraber kaldırıyoruz, aşağı indiriyoruz, arabaya katıyoruz, hastaneye götürüyoruz.